Samsun Valiliğinin adını kullanarak seksen bin lira dolandıran dört kişi yakalandı. Edinilen bilgiye göre Samsun Valiliğinin adını ve unvanını kullanarak Samsun ve çevre illerde yardım kampanyası adı altında tekerlekli sandalye alınacağı vaadiyle seksen bin liralık dolandırıcılık yaptığı iddia edilen M B, O Ö, S G ve M Y, Samsun Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şube Müdürlüğü Dolandırıcılık Bürosu ekiplerinin takibi sonucu yakalandı. Polisteki sorguları tamamlanan dört kişi nitelikli dolandırıcılık suçlarından bugün Samsun Adliyesi'ne sevk edildi.